Değerli izleyenlerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan, özellikle de tarihiyle bizleri derinden etkileyen başkentimiz Ankara'dan sesleniyoruz sizlere. Yanımda efsanevi rengarenk olmanızı, hayatınızı huzura ulaştıran, bunu sağlayan genç bir hanım işletmeci Esin Akdemir bulunmakta. Esin Hanım, programımıza hoş geldiniz. Sizleri tanımak isteriz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Bizleri burada güzel yüreğinizde, sıcak yüreğinizde ağırladığınız için çok iyiyiz. Teşekkür ediyorum. Esin Hanım, maceranız nasıl başladı? Bizlere biraz serüveninizden bahseder misiniz?
Tabii kısaca şöyle bahsedeyim. Ben aslen kendim bir memurum, emekli memurum. Ama eşimin esas işi buydu. Hem o işi yaparken eşime de destek amacıyla bu işe ben de girdim. Sonra sonra çok sevdim. Emekli olduktan sonra tamamen bu işle uğraşmaya başladım. Üç yıl oldu emekli olalı. Allah hepinize nasip etsin. Güzel bir duyguymuş. Tamamen kendim işletiyorum. Hep hayalimdi bir butik işletmek. İşte inşallah daha iyi olacak.
Ne gibi ürün yelpazemiz var burada? Hangi yaş kesimine hitap etmekteyiz? Bizleri biraz detaylandırır mısınız?
Şöyle ben e, Ankara Yeni Mahalle'deyim bildiğiniz gibi. Semtte olduğum için e, beden aralığım otuz sekiz altmış. Her kesime hitap etmeye çalışıyorum. Zayıfıyla, kilolusuyla, açığıyla, kapalısıyla, genciyle, orta yaşlısıyla, annelerimize kadar bütün kesime hitap etmeye çalışıyorum. Ve bunun da karşılığını çok güzel alıyorum. Yani burada ben butikçilik yaparken hani al ürünü ver parayı ilişkisi değil, daha böyle samimi o eski mahallelerdeki esnaf ilişkisini oturttum. Herkes de bunu böyle bu şekilde söylüyor ve ben aradığım o, o kokuyu aldım artık. İnsanlar kahve içmeye gelebiliyor, sohbet etmeye gelebiliyor. Hani çocukluğumuzdaki esnaflık var ya, işte ben onu yaşıyorum.